Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Uzak Şehir dizisini ilk bölümden beri izleyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Bakalım kaç kişiyiz göstermiş olalım. Uzak Şehir dizisinde sonunda Alya ve Cihan evlendi. Bu aşk artık her bölümde yükselerek devam edecek. Sadakat ise artık ne yaparsa yapsın rezil olacak. Alya yavaş yavaş o konağın hanımı olacak. Bunu da herkese göstere göstere yapacak. İlk öpücük kısa sürede karşımızda olacak. Alya ve Cihan ilk öpücüklerini yanlışlıkla yapacaklar. Ama dudak dudağa gelince öpüşmeye başlayacaklar. Alya yavaş yavaş artık Cihan'a aşık olacak ama Alya akıl oyunları yapmaya başlayacak. Alya, Sadakat'e darbe üstüne darbe vuracak. Cihan ise ne kadar zeki bir adam olduğunu kısa süre içerisinde Alya'ya gösterecek. Alya ve Cihan şimdilik formalite icabı evlendi. Fakat işler kısa süre içerisinde değişecek. Sadakat ise kıskançlıktan çatlayacak. Hatta Sadakat kısa süre içerisinde fenalaşacak. Sadakatte bazı planlar yapacak ama Alya onu hep bozacak. Dizimize kısa süre içerisinde sürpriz isim dahil olacak. Bu isim Bora'nın bazı sırlarını da birlikte getirecek. Yani şok olacağımız ters köşe sahneler kısa sürede karşıma olacak diyebiliriz. Uzak Şehir analiz videomuz bu kadar. Yeni video kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.